Kazakistan'ın doğusunda yer alan Akbaur, ülkenin en eski tarihi yerleşimlerinden biri. Saka dönemi dahil birçok tarihi dönemin izlerini taşıyan Akbaur, araştırmacıların ve turistlerin gözde mekanlarından. Altay dağlarının eşsiz kültürel alanlarından biri. Çok sayıda tarihi eseri barındırıyor. Bölgenin ilk gökyüzü gözlem yeri olarak biliniyor. Akbaur yerleşim alanı Kazakistan'ın doğusunda, Öskemen şehrinden 38 kilometre uzaklıkta yer alıyor. Yerleşim yerindeki kayalarda 3000 yıllık tarihe sahip 80'den fazla resim bulundu. Kayalardaki resimler ve işaretler hala gizemini koruyor. Eski astronomi merkezinin, mezarlıklar ve kaya resimlerinin koruma altına alındığı Akbaur, bilim insanları ve turistlerin ilgisini çekiyor. Günümüzde yerel ve yabancı arkeologlar tarafından araştırılmakta olan bu motifler milattan önceki döneme ait kayalarda saka döneminde yapılan geyik, at ve kurt motiflerini görmek mümkün. Akbağurda bulunan at ve koyun kemikleri göçebe sakaların kısmen yerleşik bir yaşam tarzı yaşadığını gösteriyor. Akbağurda yaşayanların güneş, ay ve oğlak takım yıldızını buradan gözlemlediklerine inanılıyor. Gözlem evlerinin sadece gök cisimlerinin hareketini takip için değil, zamanla tapınak olarak kullanıldığı biliniyor.